Evet, sevgili arkadaşlar, sekizler için videolarımıza devam ediyoruz. Bugün size ne anlatacağız, ne çekeceğiz? Bugün cümle türlerinden soru çözeceğiz. Geçen yılda bir soru çıkmıştır. O zaman haydi başlayalım sorularımıza. Evet, ilk sorumuz nasıl başlıyor bakalım. Diyor ki bağlacı olan cümle aralarında ilişkili olan birden çok cümlenin bağlaçla bağlanması oluşuyor diyor. Aşağıda verilen cümlelerden hangisi bu açıklamadaki cümle türüne örnektir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada yapısına göre cümleyi soruyor. Bir tanesi basit cümlemiz vardı. Bir tanesi birleşik cümle vardı. Bir tanesi evet sıralı cümle vardı. Bir tanesi bağlı cümle var diyoruz. Bunların başka ismi de var. İşte tek yüklem olan cümle, içinde fiilimsi bulunan cümle, İşte yine sıralı cümle, iki tane yüklemi olan ve bağlacı olan cümle diye de geçer tekrardan. Şimdi bakalım. Televizyonda, gazetede, kısaca her yerde bu olaydan söz ediliyor. Burada bir şey yok. O gece dedemin yanında geçirip sabaha kadar hasret giderdik. Gerçeklerle yüzleşmesi ve gerçekleri olduğu gibi kabul etmesi gerekiyor. Mesela burada ve sözcüğü var ama ve sözcüğü yüklemleri bağlamadığı için olmaz. Bağlamadığı için e, olmaz arkadaşlar. İki yüklem bağlaması lazım. Elindeki bu nesneyi evirip çeviriyor, evirip çeviriyor. Bir yüklem ancak bir anlam veremiyor. Bu da bir yüklem. İki yüklem bağlaçla bağlandığı için biz buna ne diyoruz? Bağlacı olan cümle diyoruz. Numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre isim cümlesidir? Yüklemin türüne göre cümleler ya fiil ya da eylem, eylem cümlesi oluyorlar ya da isim, ad cümlesi oluyorlar. Eğer ki yüklemi isim ve isim soylu sözcükten oluşmuşsa, isim soylu sözcükten oluşmuşsa biz buna isim cümlesi diyoruz. Ama yüklemi fiilden, çekimli fiilden oluşmuşsa biz buna fiil cümlesi diyoruz. Yaş toprak parçası vardı gözümün önünde. Evet, vardı burada. Var kelimesi burada isimdir. Ama mesela eve geç vardı olsaydı o zaman fiil olurdu. İsim bu. Başına bir tahta parçası dikmişlerdi. Dikmek fiil, o zaman fiil cümlesi oluyor bu. Zerrin gül yazıyordu tahtanın üzerinde. Evet, yazıyordu yine fiildir. Fiil cümlesi. Ellerimi önümde bağlayıp onunla uzun uzun konuştum. Konuşmak bu da tekrardan fiildir. Bu da o zaman fiil cümlesi oluyor diyoruz. Ama cevabımız o zaman sadece arkadaşlar A şıkkı olur. Bir olur.
İçin, evet, içerideki hava dinlenme pozisyonundaki örümceğe yirmi dört saatten fazla yeterli yetebilir cümlesi için hangisi doğrudur? Bir kere arkadaşlar yüklem sonda mı? O zaman diyoruz ki kurallı. O zaman devrik yapanı eleyelim. Peki yüklemi fiil mi isim mi? Evet, yüklemi yetebilir demiş. Yetmek fiildir. O zaman isim olanları eleyebiliriz. Peki sonra e, kurallı yüklem sonda fiil cümlesi. Peki içinde fiilimsi mi var? Birden çok yüklemli cümle yoksa bağlayıcı olan cümle mi? Baktığımız zaman tek yüklemi var. Yetebilir. Bir de dinlenme. İsim fiil eki burada var. O zaman ne diyoruz biz buna? Biz arkadaşlar buna efendim içinde fiilimsi olan cümle diyoruz. B şıkkı. Evet, dördüncü soru bakalım. Yüklemde belirtilen yargının meydana geldiğini, gerçekleştiğini, olumlu yönde sonuçlandığını ya da sonuçlanacağını, sözü edilen kavramın mevcut olduğunu belirten cümle olumlu cümle oluyor. Yüklemle belirtilen yargının meydana gelmediğini, gerçekleşmediğini, olumsuz yönde sonuçlanacağını, sonuçlandığını, sonuçlanacağını sözü edilen kavramın mevcut olmadığını ifade eden cümle olumsuz cümle olur. Buna göre cümlelerden hangileri olumsuz cümledir diyor. Depremden zarar gören bu şehirde artık çok katlı bina yok. Burada arkadaşlar yok. Özellikle hemen şunu söyleyeyim. Cümleye olumsuzluk eki yok. E, değil sözcükleri artı m, ma artı mes, mas ile sağlanır. Bazen de sız, siz, sus ve süzle sağlanabilir. Mesela bu bahçe susuzdur gibi. Evet, burada var o zaman. Gözümün içine baka baka yalan söyledi. Evet, yalan söyledi arkadaşlar. Bu olumsuz bir cümle değildir. Olumludur. Niye? Çünkü eylem gerçekleşmiş. Eylem gerçekleşti. Eylem gerçekleşirse artık bu olumlu cümle olur. Yalan söylemek doğru değil ama olumlu cümlede işin iyi mi, kötü mü, güzel mi, çirkin olduğuna bakmıyoruz. İşin olup olmadığına bakıyoruz. Gelecek ay dedemi ziyaret etmek için köye gideceğim. Köye gideceğim. Tekrar gerçekleşebilecek olan eylem olduğu için olumlu olur. Onun böyle söylediğine bakma. Bakma arkadaşlar. Olumsuz eki olur. O zaman cevabımız bir ve dört Diyarbakır. Kendini sev, tebessüm et ve umudunu kaybetme. Bu cümleyle ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur? Tek yüklemi olan cümle midir? Bakalım. Tebe, kendini sev bir yüklem. Tebessüm et bir yüklem. Umudunu kaybetme, evet. Birden çok yüklem var. O zaman bu olmaz. İçinde fiilimsi var mı? Baktığımız zaman içinde fiilimsi yok. Peki birden çok yüklemli cümle mi? Hayır arkadaşlar. Burada birden çok yüklem şöyle bu bağlaçla bağlandığı için o zaman cevabımız ne olur? Bağlacı olan cümle olacaktır.
Numaralanmış cümleden hangileri olumlu bir isim cümlesidir? Evet, iş olacak ya da iş olma imkanı var mı? Durum mevcuttur. Olumlu cümle, isim olacak yüklemi. Romanların ilk basımlarını sevmezdi. Bir kere sevmek fiildir. Fiil cümlesi. E, sevmez, mezmaz eki de almış. Fiil olumsuz cümle. E, fiil cümlesi ve olumsuzdur bu. Bazı yazarların açık e, adı çabuk unutulur. E, unutulmak fiildir. Fiil cümlesi o zaman bu da. Resimli kitapların okunması kolaydır. Arkadaşlar kolay isimdir. Yüklem olmuş burada. Aynı zamanda olumludur bu. Yazarın ünlü olması kitapların çok satılmasının nedenidir. Arkadaşım neden yine isimdir ve olumludur. O zaman cevabımız üç ve dört olur. <clears throat> Bazı cümleler olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük almadığı halde anlam bakımından yargının gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini, sözü edilen kavramın bulunmadığını gösterir. Böyle cümlelere biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle diyoruz. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz? Yani ne demek biçimce olumlu şu? Yani cümle içerisinde mez, maz, me, ma, yok, değil, sız, siz, sus, süs gibi ek ve sözcükler bulunmadığı halde biçimce olumlu bunlar bulunmadığı halde işte gerçekleşmeyecek. Sen bu çalışmayla istediğin puanı alacağını mı sanıyorsun? Aslında sen bu çalışmayla e, alacağın alacağını mı e, sanıyorsun? Aslında alamazsın diyor. E, alamazsın o zaman anlamca olumsuzdur. Ama cümle içerisinde herhangi bir olumsuzluk eki de olmadığı için biçimce olumlu, anlamca olumsuz oluyor diyoruz. Ve devam edelim. Yazar konularını hayattan alıyor. Demiş ki olumlu fiil cümlesi. Evet, almak fiil, alıyorsa olumlu da aynı zamanda. İkinci cümle diyor ki kurallı fiil cümlesi yapmacık, özenti ve bilgi, bilgiçe sözlerden kaçınıyor. Kaçınmak fiildir. Kurallı sonda doğru. Üç numaralı cümle olumlu fiil cümlesidir. Arada bir düşsel ögeler yer veriyor. Evet, yer vermek olumlu ve fiil cümlesidir. Bunlar bile öyle olağanüstü düşler değildir. Düşlerinde bile gerçeklik vardır. Evet, var isim olduğu için arkadaşlar olumlu bir isim cümlesi diyoruz. Bu neymiş? Olumlu, evet, isim cümlesi olduğunu söylüyoruz. Diyarbakır yanlış.
Bu cümlelerin hangisinin içinde başka cümle var? Arkadaşlar bunun diğer bir ismi iç, iç içe birleşik cümle olacak. Cümle. Burada aslında bir alıntı sözü olacak. Ya da mesela tanık göstermede kullandığımız ifade burada geçiyor yine. Bakalım. Öğretmenimizin hem konuşmalarında hem duruşunda asaleti gördük. Burada cümle yok. Başka cümle, iç içe cümle yok. Kurabiyelerim bitmiş canım annem. Lütfen bir daha kurabiye yapar mısın? Hassas bir kişiliğe sahip olduğundan arkadaşlar ona kelebek adını vermişti. Bu davranışınla içimi yaktın. Bak bu başkasının cümlesi diye diye yanaklarından süzülüyordu yaşlar. Evet bu arkadaşlar başkasının sözü. Bu davranışla içimi yaktın başkasının sözü olduğu için. Bu söz mesela diye diye yanaklarından süzülüyordu yaşlar. Süzülüyordu bir cümle ama bu davranışla içimi yaktım bir cümle. O zaman iç içe cümle olmuş olur. Cevabımız Diyarbakır. Aşağıdaki cümle hangisinde belirtilen nesne ortak öge kullanılmıştır? Belirtilen nesne ortak olacak. En sevdiği arkadaşını aradı. Evet aradı yüklem. Kim aradı? Kimi aradı? O kimi aradı? En sevdiği arkadaşı nesne burada. Onunla görüştü. Görüştü yüklem kim görüştü? O görüştü. Nesne ortaklığı yok. Tabakları yıkadı ve rafa özenle dizdi. Dizdi yüklem, şey şöyle diyelim, yıkadı yüklem kim? O neyi yıkadı? Tabakları nesne bu. Belirti nesnendi. Peki dizdi yüklem kim dizdi? O. O neyi dizdi? Tabakları. İşte nesne, belirti nesne ortak olmuş. Son gün okula gitti, okula arkadaşlarıyla vedalaştı. Okula gitti kim? O gizli özne. Kim vedalaştı? O ise özne ortak olmuş. Evet diyoruz ki burada özne ortak olmuş burada. Halk oyunları ekibi alkışlandı ve beğenildi. Alkışlandı yüklem halk oyunları ekibi özne. Beğenildi yüklem ne kim beğenilmiş? Halk e, ekibi oyunları ekibi yine tekrardan özne burada ortak olmuştur. Evet, bu metinde numaralı cümlelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir numara cümle içinde fiilimsi olan cümledir. Orman gülleri içerdiği toksinler. İçerdiği, orası mezar dikecekmiş. İçerdiği toksinler. Evet, burada tek yüklem var ve içinde fiilimsi var. Doğru. İki numara cümle bağlacı olan cümledir. Deli bal denilen bu ürün ticari önem taşıyor.
Ve meraklarınca bitkisel ilaçlar yapmak için kullanılıyor. Evet, taşıyor. Bir yüklem kullanıyor. Bir yüklem ve ile bağlamış. Bağlacı olan cümledir. İki numaralı cümle birden çok yüklemi olan değil. Aslında bu iki numaralı cümle bağlı cümle. Ama diyelim ki sanki üçü kastetmiş. Üçü de okuyalım o zaman. Üç. Kimi yörelerde sarı agu ya da zifin adı verilen sarı çiçekli orman gülü çiçeklerin zehirleyici özelliği diğer türlere göre daha fazla. Baktığın zaman burada da üçü kastetse bile birden çok yüklem yok. Cevap C şıkkı. Peki tek yüklemli cümle midir bu da? Bu yüzden köylüler özellikle yağmurdan sonra hayvanların bu çiç hayvanların bu çiçeğin altındaki otlara yaklaştırmıyor. Tek yüklem var. Doğru. Geldik son sorumuza. İstanbul'un önemli bir parçası olan Haydarpaşa Garı restore edildi. Aşağıdaki cümlede hangisi yapı bakımından, yapısı bakımından, yani tek yüklemi olan mı? Evet, içinde fiilimsi olan cümle mi? İşte birden çok yüklemli mi? Yoksa bağlacı olan cümle mi? Ne istiyor? Bağlacı olan cümle. Bakalım. Şimdi baktığımız zaman tek yüklem, restore edilmiş tek yüklem e, olan fiilimsi var. O zaman içinde fiilimsi olan cümleye bakacağız. Her insan bir eğitim sürecinden geçiyor. Burada olmaz. Yazar eserde deneyimlere yer vermiş. Tek yüklem fiilimsi yok. Son çıkan romanı daha çok sattı. Son çıkan roman en az sıfat fiil. İçinde fiil olan cümle diyoruz ve videomuzu burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Az kaldı. Evet, aslında kalan zamana odaklanmak yerine zamanı verimli kullanmaya odaklanmak gerekiyor. Sevgili çocuklar, unutmayın, maç doksan dakikadır. Sonuna kadar mücadele eden, pes etmeyen, son günlerini verimli bir şekilde değerlendiren öğrenciler kesinlikle sınavı daha iyi yapıyorlar. Siz de iyi yapanlardan olun. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.